Hepinize merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet, iki haftada bir video atmaya başladım amansız bir şekilde. Geçen hafta falan bayağı hastaydım, sesim yoktu. O yüzden attığım shortslarda da sesim bayağı kötüydü, kusura bakmayın. Bugün ders çalışacağız. Günlerden bugün beş Haziran Perşembe, saat şu an bir. Malum bayram geldiği için dün temizlik falan yaptık. Bayağı yorucuydu açıkçası. Akşam ders çalışamadım, bacaklarım falan bayağı ağrıyordu. Ee, yani akşama doğru yattım temizlikten sonra. Sonra gece yatamadım. Sabah kalkamadım. Bir döngüye girdik yani. O yüzden daha demin kahvaltı yaptım, hazırlandım falan işte. Şu an buradayım. Sınava bu kadar az bir zaman kalmışken eğer kitaplarınızı daha indirimli bir şekilde almak istiyorsanız bu kodu kullanabilirsiniz ve artık işlerde bu kodla uygulama üzerinden yapıyor. Kampanyalar kısmına benim koduma girerseniz eğer daha fazla indirimle daha uyguna kitaplar alabilirsiniz. Küçük bir bilgilendirme. Ve şu an ne çözeceğim biliyor musunuz? Mikro orijinalin A Y T matematik denemesini çözeceğim. Bir bakayım ne alemdeyim falan, bir çözelim bakalım. Daha sonra burada türevde eksiklerim vardı şu kitapta. Ya ben çalışıyorum, unutuyorum. Çalışıyorum, unutuyorum ve yemin ederim sinir krizi geçirmek üzereyim. Ya dün akşam mikro orijinalin son birkaç testi kalmış işte şeyde, integralde. İntegrali unutmuşum. Böyle kaldım, tamam mı dedim. Nasıl yani? Hani nasıl yani? Ondan sonra biraz test çözdüm falan, açıldım neyse ki. Ödüm koptu. Zaten fen, feni unuttum. Feni unuttum. Ben iki kere T Y T biyoloji bitirdim. Bir kere kimya bitirdim. Fiziğin bütün konularını bitirmedim. Yalan olmasın şimdi ama hani o konularda gerçekten iyi çalıştım. Ona rağmen feni ben şu an unuttum. Ve hani gel de sinir krizi geçirme yani. O kadar zaman harcıyorsun, emek harcıyorsun, unutuyorsun. Ya bari sınavdan sonra unutsaydım. Niye şimdi unutuyorum? Hiç sırası değil. Neyse, denemelere abanıp onları hatırlamam gerekiyor şu an. Konuşmanın pek bir alemi yok. Şu denemelerin de Allah belasını versin. Bence bu M E B'in verdiği denemelerdeki geri kalanını çözmüyorum. Pek bir o şeyim yok da, fikrim yok da. Türkçe kısımları gerçekten zor bu arada. Neyse. İşte ilk bunu çözelim, analizini yapalım. Daha sonra geçen bir tane T Y T denemesi çözdüm. Onun analizini yapayım. Evet, şu an seri deneme çözmüyorum. Evet, hala konu çalışıyorum. Evet, biliyorum. Ama herkes aynı şeyi yapmak zorunda değil. Daha şu an on altı gün falan var sınava. Ve hani illa onları yapmak zorunda değiliz. Ya son güne kadar ben çıkmışlar üzerinden kitap çözeceğim. Daha hala bunları çözeceğim yani. Mesela Allah. Şu bitti bitecek zaten. Bunlara daha başlamadım. Feni var. Tekrar çözeceğim. Evet, çünkü unutuyorum. Yani mesela iki gün önce şeyi çözdüm. Bunun A Y T matematiğini nereye koydum?
Görmüyorum şu an. Onu çözdüm oradaki soruları. Mesela ertesi gün integralde e, işte mikro arkası kısımlarına var ya aynı sorular. Oraya bir baktım mesela çözümünü unutmuşum. Yani o yüzden sürekli çözmek bence iyi bir şeydir diye düşünüyorum. Umarım işime yarar. Ve hala bir şeyler değiştirebiliriz bu arada. Yani sürekli kendime bırakmamak için telkin ediyorum. Çünkü diyorum ki Sıla en az iki üç senedir bu işe kafayı yoruyorsun. Geçen sene bu zamanlarda da şey yapıyordum işte. Nerenin rahatlıysa bu. Oturuyordum sabahtan akşama kadar kitap okuyordum Wattpad'den. Kanka hayırdır, sınav kazandığında haberimiz mi yok? Hele sınava bir hafta kala oturmuş bölüm bakıyordum. Ya sen ilk önce bir sınava girsene. Bakarsın bölümüne. O yüzden arkadaşlar bırakmayın. Bir nette bir nettir, iki nette iki nettir. Neyse işte bu fenleri. İki kitabım var şu an. Bir K R'nin bir de bu K R. K R'de değil. Ondan sonra T Y T matematiğinde mesela sürekli mantığını unutuyorum. Mesela Ö S Y M sorularını çözdüğünüz zaman belli bir mantığın olduğunu fark ediyorsunuz. Çünkü hep aynı denklem üzerinden gidiyor. Ama anlam veremediğim bir şekilde onu da sürekli unutuyorum. Sosyal, ben bugün sosyali bitiririm diye düşünüyorum. Hani felsefesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Paragraf okumaktan hiç hoşlanmıyorum ama tarih, coğrafya biter diye düşünüyorum. Bu aralar A Y T tarih ve A Y T edebiyattan yaptığım tekrarın haddi hesabı yok. Yani defterim nerede benim? Ha. Sürekli not alıyorum. Mesela e, Soner Hoca şu an şeye başladı ya, savaşları falan anlattığı sadece video. Bir saniye göstereceğim arkadaşlar. Ha. Bakın. Buradan başlıyor. İşte bu ilk video göstermiyorum. Ondan sonra geçen edebiyattan oturdum. Sürekli izlediğim tekrarlardan notlar alıyorum. Eser kahramanlarını çok unutuyorum. Yani aşırı... Geri zekalı. Eser kahramanlarını <laughs> çok unutuyorum. Allah seni kahretmesin Melek. Ödüm koptu ya, şurada durmuş. Geri zekalı.
Ben nereden geçeceğimi bilemedim.
<laughs> Neyse çok konuştum. O yüzden hemen hadi denemeyi çözelim. Evet, yetmiş beş dakika kadar sürdü. Artık daha fazla tahammül edemiyorum teste. Birkaç tane kolay soru vardı. Onları yapamadım. Direkt öğreneceğim. Binom açılımını da öğrenip öğrenip gene unutuyorum ve şu Allah'ın cezası. Ya o kadar fazla değer verdim ve gelmedi ki. Şu soru. Şimdi öğreneceğim bakalım neyin nesi. Ondan sonra ikinci dereceden denklemi, yani iki tane kökü vardı. Delta büyüktür sıfır yaptım. Denklem geldi. A'yı eksi altı buldum. Ama hani çıkan değerler ya eksi yirmi beş civarı ya da artı yirmi bir civarı. Tutturamadım. Bir tane fonksiyon sorusu var. Bu biraz kafa karıştırıcıydı açıkçası.
Daha sonra olasılık zaten hiç bilmiyorum. Ne geçen sene çalıştım ne bu sene. Muhteşem bir başarı. Türevdeki şu sorunun cevabını merak ediyorum açıkçası. İntegralde de şu soru özellikle. Yani hani denklem mi kurayım, denklemini mi çıkarayım, ne yapayım pek anlamadım. Öğreneceğiz şimdi. Ondan sonra geometri, trigonometri zaten Allah'a havale ediyorum. Geometri kısmında da yaptım bir şeyler. Ama hani dönüşümler falan güzel sormuşlar. O yüzden hadi hepsini öğrenelim. Ben bir saattir on yedi ile on ikiyi toplayıp yirmi yedi buluyorum. Kafayı yersin. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar böyle denemede yapamadığınız soruları koymazlar ya genellikle. Mesela şu an burada yok altıncı soru, kafayı yersin. Bunu bana çözer misiniz lütfen? Şu an tam iki saat oldu. Hem denemeyi çözdüm hem analizini yaptım. Çok saçma salak soruları kaçırmışım. Yani böyle kendim bile şaşırdım açıkçası. Bunları tekrar bir gözden geçirmem gerekiyor. Şu an biraz sırtımı ağrıdığı için otuz altı geçiyorsa şu an üç buçuğa. Hmm, dörtte tekrardan geliyorum, gidip biraz dinleniyorum. Ondan sonra A Y T matematikten devam edelim. Ani bir kararla aşağı markete inme kararı aldık. O yüzden Allah'ın belası o kadar fazla ben kendime T Y T sosyal deneme salmışım ki yani hangisini çözeceğimi şaşırdım orada. Elime ne geçerse çözüyorum. Burada on üç, on dördü bitirmişim. Ee, şu an saat dörde on geçiyor. otuzda otobüs var. Bakayım kaç dakikada bir tane denemeyi çözeceğim. Geldiğim gibi zaten A Y T matematikten tekrar videoları, tekli soru çözümleri falan var ya. Ee, onları izleyeceğim. Kitaptan çözeceğim. Daha sonraki programı size aktarırım. O yüzden hemen başlayalım. on dakikada çözdüm. Dur bir dur. Şu an konumuz o değil. Ee, dinde patladım bu sefer. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş doğru da dinin son üç sorusu iki yanlış bir boş. Ama din zordu. Harbi felsefeden bir tık daha zorladı din beni. Çünkü burada e, Allah'ın güzel isimlerinden hangisine vurgu yapılmıştır diyor. Hay, Kadir, basit falan ilk defa duyuyorum açıkçası. Sonra hani bence bu soru çok saçmaydı. Burada da kocaman bir paragraf ve hepsinin anlamı da çıkıyor bu arada. Biraz yalap şalap bir soru olmuş. Coğrafya full. Tarihte de bir yanlış. O şekil. Şimdi biz markete gidip gelelim.
Arkadaşlar İzmir'de iğrenç bir sıcaklık var. Nefes nefese kaldım. Bir buçuk saat sürdü git gel. Karpuz falan taşıdım. Oh my god, yani ellerimin içine bakın. Çok kötü. Dondurma ve gazoz içeceğim, bir kendime geleyim. Ay vallahi nefes nefese kaldım ya. Ondan sonra <laughs> başlayalım. En sevmediğim şey yazın çalışmak. Geldim. Ders çalışmaya başlayacağım ya. Başım ağrımaya başladı. Neyse baş ağrısı falan dinlemiyoruz. Kalmış şurada on dört on beş gün naneleri yiyeceğiz. O yüzden ilk önce şuradan bakayım nereler kalmış. Allahu Ekber. on bir. on bir tane testimiz bulunmaktadır. Bakalım ne kadar çözeceğiz. Evet arkadaşlar, Sıla Y K S geç kaldığı için tavuklu mantarlı makarna, evet. Sonra yanına çok zengin bir salata. Açıkçası domates doğramaya çok üşendim. Sıla bunu yesin, üzerine ağırlık çöksün. O sırada da Deniz Hoca'dan tekrar videoları yayınlıyor ya. Bu aralar herkes o kadar fazla tekrar videoları, so-, tekli soru çözümleri atıyor ki insan bir saatten sonra şey kafasına giriyor. Ben hepsini nasıl yetiştireceğim? Ee, hepsini hiçbir şekilde yetiştiremeyeceğim tabii ki de. Ama en azından, e, bu aralar özellikle divanı falan çok tekrar ediyorum. Tekrardan divan videosu izleyeceğim. Yani üst üste izleyince biraz aklımda kaldığını fark ettim. O yüzden devam. Açıkçası Y K S artık bok tadı vermeye başladı. Şimdi buradan türevin geometrik yorumundan neler sormuşlar ona bakacağım. Ona göre kendimi biraz motive etmem lazım. Çünkü hiç çalışmak istemiyorum. Sona yaklaştıkça insan daha da bir kötü oluyor. Türevin uygulamaları diyor. Okey. İntegral. Bu kadar mı kız? Ay çok sıcak ya. Ay. Bu ne arkadaş, türev alma kuralları? Ha, çok zor bir şey sormamışlar. Kitaplarda niye ana avrat bize saydırtıyorlar peki? Hani yani wow oldum biliyor musun şu üçüncü soruyu çözerken? Neyse devam. Kolaya kaçıp dört ve beşinci soruları çözmemişler. Ve beşin çözümünü gerçekten merak ediyordum. Yayın evleri niye böyle yapıyorsunuz? Ya alt tarafı soru çözümü izlemek istemiştim zaten. Soru çözümünü izlemeye çalışmak bile bir belayken. Bütün hevesim kaçtı şu an. Neyse biraz da Eyüp B'den bakayım. Belli ki yani bu soru çözmüyorlar. Sırf yaptığım salaklığı size göstermek için telefonu şarjdan çıkardım. Işıklarımın hiçbirisinin şarjı yok. Gelme. <laughs> Bir saniye. Öncelikle şu soruyu çözdüğüm için bana padişahım mı dersiniz? Kraliçem mi dersiniz? Artık ne derseniz. Şu, şunu Gözüküyor mu ki? Bakın bu türev almak ha. Türev. Ve hatasız yaptım. Bu bir. İkincisi ise şu soru, tamam mı? Bakın işlem ben f türev bir eksi altı buldum. Normalin eğimini soruyor, tamam mı? Hani m bir çarpı m iki eşittir eksi bir ya. Ben orada kaldım. Yani sadece ters çevirecektim. Bunu yapamadım. Yani bu kadar gel çöz, anla, türevlerin birbirine eşit de böyle salak saçma bir şey yapamadığın için soruyu yapama. Çok sinir bozucu gerçekten. Çok sinir bozucu. Işık olmayınca iPhone'un görüntü kalitesi nasıl da düşüyor. Pasta var küçük, umarım içinde meyve vardır. Pek ümidim yok ama umarım vardır. Öyle işte bunu yiyeceğim. Eyüp Bey'in türevinden devam edeceğim. Hocam size saygım çok büyük. Gerçekten bu kadar iyi matematik yapabilen ya da işinde iyi olan insanlara çok çok büyük saygı duyuyorum. Ama sizce de mesela trigonometri kısmındaki ya da türevdeki gerçekten bazı sorular uçuk kaçık değil mi hocam? Gerçekten çok büyük saygı duyuyorum. Yani her yiğidin harcı değil bu kadarını düşünmek, yapmak, tasarlak, tasarlamak. Ama sizce de biraz fazla değil mi? <laughs> Bilmiyorum. Olimpiyata hazırlananlar alsın bu kitabı. Mesela ben geçen sene bayağı büyük bir Eyüp B fanıydım. O yüzden merakımdan almıştım kitabı. Çok elimi sürememiştim biraz integral, işte limit kısımları falan. Bu sene biraz daha fazla çözdüm. Ee, kitabının hala yarısı duruyor. Öyle işte şey oluyor ya. Ya kanka mezun senesinde bitiririz ya. Aynen. <laughs> Şimdi pastamı yiyeyim. O sırada Milli Edebiyat'tan e, videonun yarısı kaldı. Onu bitireceğim. Cumhuriyet'ten bir video var. Onu izleyeceğim. Evet, muhteşem ışıklı bir ortamım olduğu için size kendimi göstermeyeceğim şu an. E, A Y T Matematik'te çıkmışlar hakkında videolar izledim. Yapamadığım sorulara baktım. Sonra e, türevden sorular falan çözdüm Eyüp Bey'in kitabından. Canım kitabım. Ondan sonra şu an e, Nazlı Hoca'dan bu videoyu izleyeceğim. Biraz değişiklik iyidir. Ondan sonra ne yaparım bilmiyorum. Evet, edebiyat ve tarih tekrarları yapıldı. Şimdi gidip defterimden tekrardan okuyacağım. Buraya kadar, eğer buraya kadar izlediysen izlediğin için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutma. Bay bay.